Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar, attım bugünkü videoya çok güzel like gelmiş ve çok güzel abone gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar, siz ne yaptınız bugün ya? Neler yaptınız böyle? O yüzden yeni video geldi o yüzden. Ve yeni videoda arkadaşlar Beşiktaş zaten Beşiktaş elendi Fenerbahçe. Yeni maç Göztepe Galatasaray. Bakalım kim yenecek? Bence Galatasaray yine yenecek diye yani <laughs> durum öyle. Bakalım Galatasaray yenerse Galatasaraylar büyük sevinç yapacak. Göztepe yenerse bir ilk olacak. Ve şu an Fenerbahçe son, çeyrek finalde son altıya yendi şeyi. Fenerbahçe şu an çeyrek finalde arkadaşlar. Bakalım diğer çeyrek finale yani Fenerbahçe'nin rakibi kim olacak? Şimdi hemen giriyoruz. Gösteri maçı diyoruz. Avrupa diyoruz. Hemen Galatasaray seçiyorum. Bu sefer Galatasaray alacağım. Diğer videolarda güçsüz yani güçsüz yani tut şey takımı siz anladınız ya siz. Mesela Samsun ya Göztepe ben seçeceğim diğer takımları. Göztepe diğer takım. İç saha benim. Şimdi Göztepe Galatasaray maçı olacak. Kazanan çeyrek finalde. Takım böyle Mertens koymak yok ya. Arkadaşlar yine hepsi bir yerinde konuşacağım diye maç başladı. İşte bu videoyu da böyle bir 15 görüntülenme böyle bir 10 like gelirse bak 10 like geldiği anda bak bir saat yarım saat şey var. Bugün maç ya bugün konuşamadım. Bugün like gelirse 10 like ya da 5 like. Bak 8 like gelmesi bir razıyım bak. 8 ama 10 like gelirse bugün part 3 gelecek. Şimdi Romulo, Bertrangi. O da oynadı ama Abdülkerim şimdi Ron Salai çıktı mı? Çıkamıyor. Şimdi Matus Lis, Sanchez. Davinson Sanchez kafayı vurdu. Ama Yunus Akgün almadı. Talha. Hello. Şimdi vurdu ama Osimhen pasını verdi Salah'ı. O da oynadı ama Boyake. Şimdi Traci, Erdoğan. Pasını verdi şimdi Yunus Akgün bir depar Yunus Akgün. Bokele mi yoksa Yunus Akgün mü? Orada açıkamıyor. Osimhen ama kaleci. Kaleci. Çok iyi tutuyor. Torreira oraları çok sever ama olmuyor. Torreira. Olmadı Torreira'nın şutu. Şimdi Boke. Helton verdi Altın Kardeşler. Altın kardeş pardon. Şimdi Helito ama Helito aslında verdi Ederson. Vurdu şimdi Victor Osimhen. Osimhen de yapar ama Helton geç vermiyor. Liz. Boyake. Deniz. Deniz Osimhen vuruyor ama patladı kafası. Kafası bir ortada. Osimhen Yunus Akgün tutamıyor. Bir şut daha Yunus Osimhen bomboş gol. Victor Osimhen. Attım atar. Victor Osimhen. Boş kale boş kale ama attım atar bu adam. Yunus Akgün golü kaçırdı ama Liz kurtardı ama Victor Osimhen boş kale affetmiyor. Ben izliyoruz. Şu Yunus vurdu olmadı. Bir daha Yunus vurdu. Bu kaçırdı ama bomboş kale gol. Ve ilk dakikadan 1-0 yani bu maç 3-0 ya da 2-0 yine biter. Şimdi Helton. Helton. Lucas Torreira. Lucas Torreira geçti ismi Osimhen. Bir gol daha Osimhen verdi. Yunus'a. Yunus. Yunus Akgün. Yunus vuruyor. Yani. Yunus Akgün. Yapma Yunus be. Şimdi Bokele. Akşam bu biraz hastayım o yüzden bunu çekiyorum, özür dilerim. Lemina, Lemina vuruyor. Lemina kaleci Lisa. Lisa ne yapıyorsun Lisa? Lemina bir de şut daha çekebiliyor ama Erdoğan izin vermiyor. Şimdi Köybaşı. İsmail Köybaşı. Divan Tadic Romulo'ya gelmiyor ama David Tadic. Lemina onun pas. Tersi gördü, görmedi. Osimhen kafaya vurdu. Gabriel çok kötü bir Gabriel ama Lisa. Lisa, Lisa, Lisa. Kaleci Lisa. Ne oluyor böyle, ne oluyor? Kaleci Lisa uçtu resmen uçtu. Lisa. Yine çıkardı. Üst üste çıkarma Lisa'dan. Orta kötü olabilir galiba Sara. Vurdu Lucas Torreira kafa. Lisa, Lisa, Lisa. Ne yapıyorsun Lisa? O neydi? Oha cidden o neydi lan? Lisa. Bir daha Lucas Torreira'ya. Artık Plowski, Frankowski kaçırdı. Çok üstte gitti. Frankowski'ye. Frankowski çok üstte gitti. Şimdi bu o gün Bayrak. Anthony. David ama Torreira, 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 Torreira.
Güzel şut, güzel. Devam, devam et. Hala 1-0 dakika. İlk yarı bitmesi az kaldı. Dakika 38. 39 diyebiliriz. Bir Boake Altın kardeş. Lemina. Mario Lemina. Lemina ama çok iyi. Gol mü yedik ama <laughs> izin vermiyor Lucas Torreira. Kafa Gabriel Sara'ya. Boke Gama. Gabriel. Gabriel dışarı ne? Olamaz böyle bir şey. O nasıl kaçar Gabriel Sara? Kaleciyle karşı karşıyasın. Of, kaleciyle karşı karşıyasın Gabriel Sara, yapma. Kaleciyle karşı karşıyasın Gabriel Sara. Oha. <laughs> Matius Lis çok iyi ama. Of. Omuz indirdi. <laughs> Gördün zaten Yunus omuzu bir koydu. Boakye düştü. Şimdi Victor Osimhen bir Osimhen ama Yunus'a ama Boakye. Ara Lemina, Lemina. Pası bir daha Lemina'ya, atak, atak, atak. Osimhen direkt. Allah'ım direkt ne oluyor? Allah'ım direkt. Of. Ne oluyor? Direkt of. Oğlum ne oluyor lan? Şimdi lan direkt içeri sardı. Oğlum lan. Ne oluyor oğlum? Osman direkt attı. <laughs> Maç inşallah Göztepe yenilmez. Salah yoksa naletlendiler mi? Osman vurdu. Oh, Osman ne oluyor? Of of of. Galatasaray Osman yıkıldı Osman. Osman bitti artık. İşte şimdi Göztepe'nin zamanı diyenleri duyuyorum. İşte şimdi Göztepe'nin zamanı. Bastır Göztepe hadi. Göztepe bastırırsa eşitlenecek. Ama Galatasaray da bastırıyor yani. Golleri atmaya devam ediyor. Ama geliyor şimdi. Geliyor şimdi. Geliyor. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Rıbolayla. Allah geliyorlar. Allah'ım aldı. Aa, Lucas Torreira. Pasını verdi. Yunus'a. Yunus şekil şükür. O Davinson Sanchez. Bardakçı. Bardakçı. Köybaşı. Şimdi Frankowski. Frankowski diyor. Frankowski. Frankowski tek başına. Frankowski tek başına ama Lisa. Mateus Lisa. Ne yapıyor böyle maç be? Lisa olmasa artık yani göstermişti. Bir de orta Gabriel Sara. Bu işte bu orta güzel olabilir. Kafa o Simen ama Bokke izin vermiyor. Eren. Eren vücut şey Eren. Şöyle pasını attı Lemina'ya. Lemina vuruyor. Lemina.
Devam diyor Okan Buruk. <laughs> Okan Buruk artık bıktı yani. Ama alabilir mi? Lemin alamadı. Kofi Frankowski çok iyi kafa. Victor Osimhen de Yunus Akgün. Yunus. Yunus orası yer Yunus. Yunus, Yunus, Yunus. Ama yemiyor. Yemiyor Lisa. Yemiyor Lisa. Ben ne yapayım be? Gol girmiyor. Ama bir sefer ters. Vurdu Lisa bir daha mı? Lisa, Lisa, Lisa. Ne yapıyorsun Lisa? O bu yemiyor zaten. Yemiyor, yemiyor. Bu kaleci kim ya? Yemiyor oğlum. <laughs> Lisa yemiyor. Helal olsun vallahi kaleciymiş. Ama o ben ne yaptım lan? Eraymalı o tutar tutar tutmaz. Dakika 68 bak. Allah gol atarsan bak şaşırmam. Salay, Salay, orta Salay, orta vurdu, gol mü direkt? Lanet mi, lanet mi, ne oluyor? Direkt. Oğlum kara bela mı düştü Galatasaray'a? Her vurdu ya kara ya direkt oluyor. Bir daha pas. Artık bu gol yani, artık bu gol. Ama biz onu ayağa vuruyorsun, öyle atmaz yani. Doğan Erdoğan. <laughs> Abi vallahi abi geldi sıcaktı buraya. Allah. Tutamadı onu ya. Tutamadı, tutamadı. Ben niye seviniyorum ki ben? Tarafsızım oğlum, ben ne seviniyorum ki? İşte oyuna kendi kaptırdım. Abo hata. Vallahi hata. Hata o aç orada bir orada alamadım. Ha tutamadı. Tutamadı lan, tutsa var ya, tutsa var ya. Bitmişti ama. Kaybetti artık. Yüzde yüz Allah gidiyor. Allah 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 Allah. Ferhan Muslera şekil şükür şey çıkar Muslera ama kaptırdı. Allah gol! Göztepe attı. Göztepe atıyor. Emre Ozan oğlum Muslera ata. Muslera ata Emre Ozan. Muslera ata. 1-1 oldu. İzin vermiyorlar, izin vermiyorlar. Göztepe yenilmeyeceğiz diyor son 16'da. O kadar geldik diyor. Pas nereye tam ama golü yedim. Vallahi bunu ben bir şey yapmadım. Tam pas nereye gittim, yedik. Vay vay. Ama Osman çok hızlı şimdi. Dakika 85. Böyle olursa. Aha. Osman. Kim Osman? Hugo. Hugo Deniz. Bukodamilosu Galatasaray eğlenecek mi? Çok iyi pas. Ama Bokke.
Oo, maç bitti oğlum. Vallahi Göztepe son gol attı vallahi. Ama tam her şeyi bilir Osman. Osman her şeyi bilir ama o hata yapmaz var Osman. Bitti bitti. Verdi. Kaç artık, kaç kaç. Bitti. Bitti. Göztepe Galatasaray 1-1. Göztepe Galatasaray 1-1. Süre bitti diyor. Uzatma var mı? Uzatma yok. Bitti. Bitti vallahi. Arkadaşlar 1-1. Bunun devamı gelecek. Rövanşı gelecek. 1-1 oldu yani. Benim bir şey yaptığım bir şey yok. 1-1 oldu. Arkadaşlar bir videonun sonuna arkadaşlar bu videoya çok güzel bir like gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi 10 like falan gelirse videonun devamı gelecek. Bir videonun sonuna arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Görüşürüz.